Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere hem yapımı çok kolay hem lezzeti çok güzel olan bir salata tarifi vereceğim. Tavuklu kabak salatası. Üstelik salatamız oldukça da sağlıklı. Hadi şimdi tarife geçelim mi? Kabaklı ve tavuklu salatamız için öncelikle dört adet kabağı soydum, yıkadım. Hemen bunları rendeleyerek soteliyoruz. Sotelemek üzere tavamıza almış olduğumuz kabakların üzerine şöyle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdiriyoruz. Bir tatlı kaşığı ya da bir buçuk tat, pardon, bir çay kaşığı ya da bir buçuk çay kaşığı kadar da tuzumuzu atıyoruz. Tuz oranını tamamen kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Çok fazla öldürmeden kabaklarımızı hafifçe de diri kalacak şekilde soteleyeceğiz. E, suyu da bu arada e, çekilmiş olacak sotelenirken. Sulu olmasını istemiyoruz çünkü kabaklarımızın. Kabağımız sotelenirken daha önceden bir adet haşlamış olduğum tavuk göğsünü de şöyle gördüğünüz gibi ince parçalar halinde elimle didikliyorum. Bu arada dereotlarımızı da ince ince kıyıyoruz. Sotelenen kabaklarımızı bir karıştırma kabının içine aldık. E, tavuklarımızı da şöyle didiklemiştik. Hemen onları da kabakların üstüne döküyoruz. E, bu malzemenin üzerine iki ya da üç yemek kaşığı, yani kabak ve tavuklarınızın miktarıyla orantılı olacak şekilde pek sulu olmayan yoğurt ilave ediyoruz. Ee, ve tercihli olarak da isterseniz koymayabilirsiniz ama bir kıvam ve lezzet veriyor. Bir yemek kaşığı kadar da mayonez ilave ediyorum ben. Bir diş sarımsak var, onu da e, hemen bu malzemenin üstüne rendeliyorum. Şimdi salatamızın üzerine şöyle yarım çay bardağı kadar e, ince kırılmış olan cevizi ekliyorum. Dediğim gibi bu malzemelerin ölçüleri tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Ve yine şöyle bir e, yarım çay bardağı kadar da ince doğranmış olan dereotunu ekliyorum. Ve şöyle bir karıştırıyorum. Salatamızı güzelce karıştırdıktan sonra servis tabağımıza alma vakti geldi.
Salatamızı servis tabağına aldıktan sonra üstünü istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben şöyle birkaç tane yarım ceviz tanesi ile süsleyeceğim ve biraz da dereotu bırakacağım. Gerçekten yapımı çok kolay, lezzeti ise muhteşem derecede güzel olan sağlıklı bir salata. Ee, çok da çabuk yaptık. Ee, hemen toplamda bir yarım saat kadar bile sürmedi diyebiliriz, e, hazırlanması. İster davetlerinizde, isterse de kendiniz yemeklerinizde yapıp et yemeklerinin yanına özellikle afiyetle yiyebilirsiniz. Efendim, deneyecek olanlara kolay gelsin, yiyecek olanlara da afiyet olsun.